Şartlarımız var usta.
Neymiş şartlarınız?
Sigara içmek yasak. Telefonla oynamak yasak.
Evet.
Bir de özel misafirin gelmeyecek.
Başka?
Müşteri varken oturmayacaksın. Geç gelirsen maaşından keserim. Garson dediğin mi temizlik de yapacak.
Hı.
Gerekirse bulaşıkları da yıkayacak, camları da silecek.
Sizin evde de çamaşır var mı? Geleyim onları da yıkayayım mı? Ama benim de bir şartım var.
Neymiş senin şartın?
Her ay sonu bütün personel toplanacak. Sen dansöz elbisesi giyeceksin. Personelin karşısında kovulacaksın.
Hayırdır ya, sen ne diyorsun ya?
Sen ne diyorsun ya? Sen kendine eleman mı arıyorsun? Nazi kampından eleman mı arıyorsun? Hayırdır?
İşine geliyorsa ya istersen çalış, istersen çalışma.
İşime gelmiyor lan. Senin gibi adamın yanında ben çalışır mıyım lan?
Çalışma git.
İşiniz gücünüz personeli ezmek, işçiyi ezmek, işçiyi hor görmek.
Git. Git çalışma git.
Senin gibilerini ben piyasadan sileceğim.
Sen zaten bir yerde çalışamazsın ya.